İzleyicimiz sormuş ki Volkan Bey, özür dilerim.
Bakın şöyle.
HÜDAPAR bugüne kadar hiç Türk askeri öldürdü mü? Yani nasıl PKK ile eş tutarsınız mahiyetinde bir soru gelmiş.
Tamam. O zaman şöyle söyleyeyim. IŞİD, Hizbullah, Hüdapar'la aynı eksende değil mi kardeşim? Bizim iki tane askerimizi canlı canlı kameralar önünde kim yaktı? Şimdi o arkadaş ters işlem yapıp hiç Türk askeri öldürdü mü diye soruyor da hani işin içini bilmiyor veya bilmiyor. Kime hizmet ediyor ülkede? Yani o arkadaşa şunu söyleyebilirim. HÜDAPAR bugün IŞİD o bölgeye gelse HÜDAPAR kimle birlikte hareket edecek? Benimle mi? Milliyetçi Hareket Partisi'yle mi? İyi Parti'yle mi? Cumhuriyet Halk Partisi'yle mi? AK Parti'yle mi? Vatan Partisi'yle mi? Zafer Partisi'yle mi hareket edecek? Kimle hareket edecek? Kendisine en yakın terör eylemlerinde bir partiyle hareket edecek. Sen Hizbullah'a terör örgütü diyemiyorsun. Hizbullah terör örgütünün IŞİD'den ne farkı vardı 90'lı yıllarda? Kaç insanı katletti kardeşim orada? PKK'dan ne farkı vardı? Yani HÜDAPAR katletmedi ama HDP de katletmedi ama PKK'ya terörist diyemiyor. HÜDAPAR da katletmedi ama Hizbullah'a terör örgütü diyemiyor. Gaffar Okkan'ı ben mi öldürdüm? Şehit ettim. Kim şehit etti Gaffar Okkan'ı? Arkadaşımız soru sorarken bir de bu cevapları düşündüm acaba? Haksız mıyım?